Heavy Rain en güzel senaryoya sahip olmuş oynadığım oyun. Bende her türlü etki ve iz bıraktı derim. İlk öncelikle benim hikayem nasıl oldu oyunda onu anlatmak istiyorum. Sondan başlayalım. Bende kötü adam kazandı. Scott Shelby. Aslında Paconun ölüm sahnesinden sonra aklıma düşmüştü. Ama sonra kesin Blake dedim. Saat olayı, sonra Ethan'ı suçlamaları, o maskeli adama da benziyordu. Ethan kendini asarak öldürdü. Maddison ev yanarken camdan aşağı atladı ve öldü. Norman delirerek öldü. Herkes öldü oyunda. Güzel olan şeylerden daha bahsetmek istiyorum biraz. Benim için oyunun en güzel şeyi Ethan ve Maddison aşkıydı. İlk temastan sonra çok istemiştim ve ona göre de diyaloglar kurdum başından itibaren. Çok güzel çift oldular. Hayatımda hiç çift sevmedim. Gerçekten. Dizilerde, filmlerde çok çift gördüm. Ama gerçekten bu kadar birlikte olmalarını istediğim sadece ikisi olduğunu söyleyebilirim. Bunları söylerken şunu düşündüm. Oyun ne kadar da oyuncuya kendisine geçirmiş. Yapımcılara ve herkese çok teşekkür ederim. Gerçi onlar her zaman zaten kült filmler yapıyorlar. Zaten kült oyunlar yapmaya devam ediyorlar. Senaryoda Shaun biraz daha olabilirdi diye düşünüyorum. Ve Ethan karısı da biraz destek çıkabilirdi Ethan'a. Çocuğu aramada en azından arayıp sorabilirdi. Durun bir de benim senaryomda Lauren öldü. Scott'la araba sahnesi vardı. Deniz altında kalmıştık. Aslında isteyerek öldürmedim. Kurtarabildim ama ilk önce camı kırıp sonra onu çıkarır diye düşündüm. Ancak öyle yapmadı. Scott'un da hikayesi güzeldi gerçekten. O çocukluk sahneleri, o babası, kötü babası, iyi babası demek istemiyorum. Alkol olan babası. Gerçekten beni etkiledi. Çocuğu kurtarmak istedim ama olmadı. Her şekilde etkileyen bir oyundu diyebilirim. Ve oyunun en iyi sahnesini söylemek istiyorum sizlere. Oyunun en iyi sahnesi Scott her şeyi yakarken o çöp kutusuna atıp tüm hayatını, tüm kendisinin origami katil olabileceğinin delillerini yakarken ki o aradaki flashback sahneleri. Oradayken çok küfür ettim. Onu sevmediğimden değil, çok şaşırdım. Kesin Blake demiştim ama oyun bana iki kere sordu Jayden oynarken. Bu arada Norman da delirerek öldü, onu da söylemiştim.
Norman güzel karakterdi. Onunla beraber bayağı ipucu bulmaya çalıştık. Barmen'in ne olduğunu anlayamadım. Dediğim gibi oyun böyleydi. Ama kaybetmek beni orada üzdü diyebilirim. Belki de kazanmam gerekiyordu. Belki de bir yerde birkaç yerlerde hatam oldu. O kadına çocuğun adını söyletirken bence biraz fazla zaman kaybettiğimi düşünüyorum. Öyle ya da böyle. Heavy Rain oyundan memnun oldum. Bilgisayarımdan sildim. Artık yeni oyunlar yükleyip yeni oyunların hikayelerini anlatmak için. O zaman son bir cümleyle kapatıyorum. Yıllar sonra tekrar oynayıp bu sefer seni yenmek dileğiyle. Scott Shelby.